Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Adana Özel Gündoğdu Ortaokulu Fen Bilgisi Öğretmenlerinden Tuğba Bilgili. Evet, yeni eğitim öğretim yılınız hepinize hayırlı uğurlu olsun. Evet, ilk ünitemiz Güneş Sistemi ve Ötesiyle başlıyoruz sevgili öğrenciler. Evet, bir astronot görüyoruz, bir yapay uydu görüyoruz. Değil mi çocuklar? Merak uyandırıyor bizde. Şimdi çocuklar, bu ünitemizde kullanacağımız anahtar kavramlar uydu, uzay kirliliği, gökyüzü gözlem araçları, yıldız, takım yıldız, galaksi, kara delik, bunlarla ilgili küçük küçük öğrenmeler gerçekleştireceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, uzay teknolojileri. Evet, Galileo'nun teleskobuyla gökyüzüne baktığı günden bugüne çok daha güçlü teleskoplarla ve farklı metotlarla uzay araştırmaları yapılmaktadır. Her geçen gün uzayın gizemlerini açığa çıkaracak ipuçları elde edilmektedir. Bugün uzaya bakmak ve uzayı incelemek için çok gelişmiş teknolojiler kullanılmaktadır. Uzay teknolojisindeki çalışmalar sonucunda çeşitli teleskop ve uzay araçları üretilmiştir. Yeryüzünden yapılan gözlemler artık uzaydan da yapılmaya başlamıştır. Bu gözlemler için uzay mekikleri, uzay sondaları, yapay uydular ve bunların yerden fırlatılmasını sağlayan roketler kullanılmaktadır. Uzay mekiği yeniden kullanılabilen ve büyük uyduları taşıyabilen uzay araçlarıdır. Uzay sondası bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için ona gönderilen bir uzay aracıdır. Şimdi yapay uydular. Önce hatırlayalım. Dünyanın bir tane doğal uydusu vardı ve bu da kimdi sevgili öğrenciler? Ay. Ama biz şimdi neyden bahsedeceğiz? Yapay uydulardan, yani insanların yapıp uzaya gönderdiği, dünyanın yörüngesine yerleştirdiği uydulardan bahsedeceğiz. Günümüzde yapay uydular hayatın bir parçası olmuş durumdadır. Uydular bilimsel araştırmalarda, hava durumunun tahmin edilmesinde, haberleşmede, navigasyonda ve bunun gibi birçok alanda kullanılmaktadır. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü, uzay teknolojileri, elektronik ve yazılım alanlarında faaliyet göstermektedir. TÜBİTAK Uzay iki bin birde başlattığı BİLSAT projesi ile uydu teknolojileri alanına adım atmıştır. BİLSAT projesi ile uydu üretim ve test altyapısına sahip olmuştur. yirmi yedi Eylül iki bin üçte fırlatılan BİLSAT, ülkemizin ilk gözlem uydusu olma özelliğini taşımaktadır. BİLSAT ile edinilen deneyim ve bilgi birikimiyle RASAT projesi başlatılarak ilk milli uydu tasarım ve üretim faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. RASAT uydusu on yedi Ağustos iki bin on bir, iki bin on birde uzaya fırlatılmıştır. Haritacılık, afet izleme, şehircilik ve çevre planlama uydunun kullanım alanlarıdır. Yüksek çözünürlüklü ilk gözlem uydumuz Göktürk iki, on sekiz Aralık iki bin on ikide uzaya fırlatılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri ile kamu kurum ve kuruluşlarının görüntü ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılan bir adet yer istasyonu geliştirme projesidir. Bu istasyonda alınan görüntüler işlenerek uydu kontrolleri yapılmaktadır. Göktürk ikide milli uçuş bilgisayarı ve yazılımlar kullanılmıştır. Bunların yanı sıra haberleşmede <clears throat> TürkSat üç A, TürkSat dört A ve TürkSat dört B uyduları, keşif ve gözlemde ise Göktürk bir uydusu kullanılmaktadır. Evet, burada da e, yapay uydulardan bir tanesinin görseli paylaşılmış. Peki uzaya bu kadar uydu gönderiliyor. Her ülke gönderiyor. Biz de gönderiyoruz. Diğer ülkeler de gönderiyor. Bunun sonucunda ne çıkıyor ortaya çocuklar? Uzay kirliliği. Ne yazık ki. Evet, gezegenlerin etrafında belirli bir yörüngede dolanan cisimlere uydu denir. Sadece bir doğal uydusu, yani aydan bahsediyor olan dünyanın hala çalışan ve görevini bitiren çok sayıda insan yapımı uydusu vardır. Bu uydular görevlerine göre farklı yüksekliklerde bulunur. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır. Bunların arasında işlevini yitirmiş uyduların yanı sıra, dikkat, Roketlerin uzaya bırakılan üst kısımları ve yörüngede oluşan patlamaların artıkları vardır. Uzay kirliliğinin henüz insanların günlük yaşamına doğrudan bir etkisi yok. Bu nedenle de genellikle göz ardı edilen ya da unutulan bir sorundur. Hatta insanların büyük bir bölümü böyle bir sorunun varlığından bile habersizdir. Eğer önlem alınmazsa uzay kirliliği önümüzdeki yirmi beş otuz yıl içinde uzay araştırmaları açısından çok ciddi bir sorun olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, burada da gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Teknoloji ve uzay araştırmaları, buranın çok çok daha ilginizi çekeceğiniz, çekeceğini düşünüyorum. Uzay araştırmalarına günlük hayatta ihtiyaç duyulmadığı düşünülebilir ama pek çok alanda uzay çalışmalarının sonuçlarından faydalanılmaktadır. Uzay çalışmalarında geliştirilen pek çok teknoloji bugün günlük yaşamın vazgeçilmezleri arasındadır. Bunlar besin saklama yöntemlerinden biri olan dondurma işlemi, NASA'nın NASA tarafından astronotların yiyeceklerinin uzun süreli saklanması için geliştirilen bir yöntemdir. Dijital termometreler yine NASA'nın yıldızların sıcaklığını ölçen kızılötesi sensör teknolojisinden yararlanılarak geliştirilmiştir. Bilgisayar oyunlarında kullanılan joystickler üretilirken uzay araçları için geliştirilen teknolojiden yararlanılmıştır. Uzaya gönderilen uydular sayesinde televizyon kanalları izlenebilmekte ve cep telefonları kullanabilmektedir. Hava tahminleri de uydular sayesinde elde edilmektedir. Yıldız bulmak için kullanılan bazı yazılımlardan esinlenerek tıpta kanser hücrelerini yok edecek yeni yazılımlar üretilmiştir. Pek çok amaç için kullanılabilen güneş panelleri de uzay çalışmaları sayesinde geliştirilen teknolojik ürünlerdir. Teflon, günlük hayatta özellikle mutfakta çok kullandığımız teflon, tükenmez kalem, navigasyon cihazı, alüminyum folyo, diş teli, streç film ve yapay kalp pompası gibi araç ve malzemeler uzay araştırmaları sayesinde geliştirilmiştir.
Evet, bunları biliyor musunuz köşemizde? Uluslararası Astronomi Birliği, Galileo'nun teleskopla yaptığı ilk gökyüzü gözleminin dört yüzüncü yıl dönümü olması sebebiyle iki bin dokuz yılını Dünya Astronomi Yılı, Yılı ilan etti. UNESCO bu çağrıya ortak oldu ve Birleşmiş Milletler iki bin dokuz senesini Dünya Astronomi Yılı olarak kabul etti. Dileyen herkesi astronomiyle kaynaştırmayı hedefleyen sene boyunca gerçekleşecek bu etkinliklerin sloganı Evren sizi bekliyor oldu. Bunu da burada paylaşmış olalım sevgili öğrenciler. Şimdi gelelim teleskoplara. Evet, gök bilimi çalışmaları yeryüzündeki cisimler üzerine yapılan çalışmalardan farklıdır. Yıldızlar, galaksiler yakından dokunularak incelenemeyeceği için bunların özellikleri ancak dünyadan ve uzaydan bir takım araçlarla gözlenerek anlaşılabilir. Galileo bin altı yüz sekiz yılında Hollanda'da uzak nesneleri büyüten bir aletin yapıldığını öğrenerek takip eden aylarda kendine bir teleskop yapmayı başarmıştır. Teleskop gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp, çocuklar buranın altını çizelim. Gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklayarak onların gözlemlenebileceği görüntüler elde edilmesini sağlayan bir alettir. Galileo'nun gök bilimine katkısı araştırma yapmak için teleskopu gökyüzüne tutmasıyla başlamıştır. Teleskoplar optik parçaların bulunduğu bir teleskop tüpü. Şöyle aşağı indireyim. Evet, bir teleskop tüpü. Bu tüpün hareket etmesini sağlayan bir kundak ve teleskopun yere sabitlenmesini sağlayan üç ayaktan oluşmaktadır. Gök cisimlerinden gelen ışınların bir noktada odaklanıp gök cisimlerinin daha büyük ve parlak görünmesini sağlayan teleskoplar beş sınıfa ayrılır. Optik teleskoplar, radyo teleskopları, X ışını teleskopları, kızılötesi ışını teleskopları ve gama ışını teleskopları. Evet, burada teleskopun iç yapısında görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Gelen ışın objektif mercekte kırılıyor, odaklanıyor ve göz merceğinde tekrar kırılıyor.
Yerleşim yerlerinin gelişigüzel aydınlatılması gökyüzü gözlemlerini olumsuz etkiler. Bugün birçok kentte geceleri gökyüzündeki yıldızlar gözlenememektedir. Kirlilik denince akla daha çok su, hava, toprak kirliliği gelir. Oysa çok önemli bir başka çevre sorunu da ışık kirliliğidir. Işık kirliliği, ışık kaynaklarının gereğinden fazla ve yanlış biçimde kullanılmasından kaynaklanır. Gökbilimciler ışık kirliliğinden etkilenmemek için gökyüzü gözlemlerini kentlerden uzak bölgelerde gerçekleştirir. Ülkemizin en büyük gözlemevi olan TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi de aynı nedenden dolayı Antalya'da Toros Dağları'nın zirvelerinden birinin üzerine kurulmuştur. Gözlemevi kurulacak yerlerde bulunması gereken özellikler nelerdir bakalım. Evet, açık gece sayısının çok olması, yani az bulutlu ya da bulutsuz gece sayısının, temiz bir atmosfere sahip olması, hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması, deprem kuşaklarından uzak olması, T V ve radyo yayınlarından uzak olması, ulaşımın kesintisiz sağlanabileceği bir yer olması, ihtiyaçların karşılanabilmesi için yerleşim merkezlerine uzak olmayan bir yer olması. Evet, Antalya'da bulunan, Antalya Saklıkent'te bulunan iki bin beş yüz metre yükseklikteki Bakırlıtepe Gözlemevi'ni kurmak için, e, gözlemevi kurmak için en uygun yer olarak seçildi. Burada TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi kuruldu ve beş Eylül bin dokuz yüz doksan yediden itibaren üniversitelere teleskop hizmeti vermeye başladı. Evet çocuklar. Galileo'nun bin altı yüz dokuz yılında basit teleskobu yapmasından sonra gök biliminde ve teleskop teknolojisinde büyük gelişmeler yaşandı. Isaac Newton teleskopunda ışığı toplamak için ayna kullandı. Newton'un bu tasarımı bugün dünyadaki tüm büyük optik teleskopların yolunu açtı. Uranüs'ü keşfetmiş olan William Herschel zamanın en büyük teleskobunu İngil- İngiltere'de inşa etti. Satürn'ün bir başka uydusu ve Uranüs'ün uyduları bu teleskop sayesinde keşfedildi.
bin dokuz yüz doksan yılında dünyanın yön-, yörüngesine yerleştirilen Hubble Uzay Teleskobu'yla uzayın derinliklerindeki on binlerce galaksinin görüntüsü elde edilmektedir. Dünyanın yüzeyindeki ve yörüngesindeki teleskoplarla başka yıldız sistemlerindeki gezegenler keşfedilmektedir. Evet, Hubble Uzay Teleskobu'nu da burada görüyoruz sevgili öğrenciler. Evet, Ali Kuşçu bin dört yüz üç bin dört yüz yetmiş dört yılları arasında yaşamıştır. on beşinci yüzyılda yaşamış önemli gökbilimci ve matematik bilginidir. Babası Uluğ Bey'in yanında kuşçubaşı olarak çalıştığından Kuşçu lakabını almıştır. Küçük yaşta gökbilimine ve matematiğe büyük ilgi duyan Ali Kuşçu, öğrenimini Uluğ Bey'in hükümdarlığı sırasında doğum yeri kabul edilen Semerkant'ta tamamlamıştır. Burada Uluğ Bey de dahil olmak üzere önemli bilim insanlarından matematik ve gök bilimi dersleri almıştır. Uluğ Bey, Ali Kuşçu'yu Semerkant Gözlemevi'nin müdürlüğü görevine getirmiştir. Burada çalışırken Uluğ Bey'in meşhur eseri Uluğ Bey'in Yıldız Kataloğu'nun hazırlanmasına önemli katkılar sağlamıştır. Uluğ Bey'in ölümünden sonra Fatih Sultan Mehmet'in teklifi üzerine İstanbul'a gelmiştir. Burada Fatih'in büyük ilgisini gören Ali Kuşçu, Ayasofya Medresesi'nde, yani medrese bugünkü anlamıyla üniversitede dersler vermiş ve üniversitenin programını yeniden düzenlemiştir. Ali Kuşçu, aritmetik, gökbilimi ve matematiksel coğrafya alanlarında önemli eserler kaleme almış ve bu alanlarda uzun yıllar otorite kabul edilmiştir. Er Risaleti Fethiye adlı eseri üzerinde birçok bilim insanı tarafından yorum ve açıklama yazılmıştır. Bu eserinde gezegenlerin konumları ve dizilimleri, yerin biçimi ve iklimler, ayın ve güneşin çapının hesaplanması konularını üzerinde durmuştur. Ayrıca Merkür gezegeninin hareketleri, ayın hareketleri konularında da önemli eserleri bulunmaktadır. Ee, ayın yüzeyinin sevgili öğrenciler, e, şu anki haline en yakın haritasını çizmiştir ve NASA e, ayın üzeri, yüzeyinde bir bölüm, bölgeye Ali Kuşçu'nun e, ismini vermiştir. Evet, gelelim sorularımıza. Uzay kirliliği uzay araştırmaları açısından ne gibi sorunlara yol açabilir? Eğer önlem alınmazsa uzay kirliliği önümüzdeki yirmi beş otuz yıl içinde uzay araştırmaları açısından çok ciddi, ciddi bir sorun olacaktır. Uzay kirliliğine sebep olan parçalar uydulara, mekiklere ve uzay sondalarına çarparak hasar verebilir.
Işık kirliliğinin gökyüzü gözlemleri açısından olumsuz etkileri nelerdir diye sormuş bize. Işık kirliliği gökyüzü gözlemlerini olumsuz etkiler. Birçok kentte geceleri gökyüzündeki yıldızlar ışık kirliliğinden dolayı gözlen, gözlenemiyor yani. Hatta işte böyle yaylalara, köylere, daha doğal yaşamın olduğu yerlere gittiğimizde gece gökyüzüne baktığımızda hiç olmadığı kadar parlak ve çok yıldız görüyoruz. Aşağıdaki araçların uzay araştırmalarında ne amaçla kullanıldığını yazınız demiş. Evet çocuklar, bu uzay mekiği büyük uyduları taşımak amacıyla kullanılır. Gözlemevi gökyüzü ile ilgili araştırma ve çalışmaların yürütüldüğü yerdir. Yapay uydu bilimsel araştırmalarda hava durumunun tahmin edilmesinde, haberleşmede, navigasyonda ve bunun gibi birçok alanda kullanılır. Uzay sondası bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için ona gönderilen bir uzay aracıdır. Teleskop, gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklayarak onların gözlemlenebileceği görüntüler elde edilmesini sağlar. Ve astronot, mekikleri uzayda yöneten ve uzayda araştırmalar yapan kişidir. Evet çocuklar, bu dersimizin sonuna geldik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.